Torpil çok fena. Öyle böyle değil. Çok fena torpil dönüyor. Altyapılarda aşırı torpil dönüyordu. Milli takım kaptanıydı o sıra. Orta saha Galatasaray üçlüsü.
Ben bir tek Elçin Sangu'yu tanıyorum kanka. Oyuncu muydu o kadın?
Dedi git dedi tribüne. Bütün değerlerime küfür etmiş. Çok büyük topçuydu. Aşırı büyük topçuydu. Adam red.
Fabio Coentrao.
Neler neler. Neler neler.
Abi binlerce defa hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Gece Yarasa Podcast. Edin Gökçer bölümü. Ne konuşuyoruz?
Aynen öyle. Futbol.
Modern futbol mu yoksa? Geleceğiz, geleceğiz.
Anlatacağız, anlatacağız. Bunları anlatacağız.
Oralara geleceğiz.
Geleceğiz oralara.
Abi seni tanımayanlar için o zaman bir...
Kendimi tanıtayım mı?
Ben de tanımıyordum zaten.
Değil mi? Yeni tanıştık yani.
Evet.
Ben Edin Gökçer. 20 yaşındayım. Yaklaşık 11 sene futbol oynadım. Amatör. Hem bölgesel amatör oynadık hem elit liglerde oynadık. Galatasaray olsun. Beşiktaş'ta kısa bir dönem geçirdik.
Fenerbahçe'miz?
Fenerbahçe'mizde anlaşamadık. Ben futbolu bıraktım çünkü. Anlaşmaya yakındık o zamanlar. Ne anlatırız onları da.
Sende bir sıkıntı, sende bir sorun vardır diye.
Konuşacağız. Bende sorun vardı zaten.
Heh.
Yoksa Fenerbahçe çok tatlı davrandı.
Sağ olsunlar.
Sağ olsunlar.
Ben niye sağ olsunlar diye.
Sen niye teşekkür ediyorsun?
<laughs> Menajerindim herhalde.
Burak Yılmaz muamelesi çektiler bana.
Vardır bir bildiği. Aziz Başkan mı vardı o zamanlar?
Vardır.
Kim olacak oğlum başka?
Ali Koç ne zaman geldi?
2018'de geldi herhalde. Ali Koç yeni ayak basıp çoluk çocukla mı uğraşacağız be?
Ali Koç yeni geliyor gibiydi. Aynen öyle. O sıralar tam böyle.
Aynen.
Kapışıyorlardı o sıra. Tam o dönem.
Yaklaşık 20 top önerdiler diye biliyorum senin için. O zamanlar topla alınırdı.
Tabii canım. 20 tane top artı 2 tane enerji içeceği.
Beyran çorbasına imzalayan adam var lan. En saygı duyduğum adam mesela.
O adama çok büyük saygı duymak lazım.
Her gün beyran çorbası veriyorlar adama ve adam okey diyor.
Ama Beyran çorbasını bu kadar seven başka bir adam olamaz dünyada.
Ama yedek kaleci. Sana bir şey diyeyim mi? Hayalim yedek kalecidir bu arada.
Harbi mi?
Ben kim olmak isterdim? Ben Scott Carson olmak isterdim.
<laughs> Bütün kupaları kazan.
Harp ama zamanında Bursa'da da izledik onu şimdi. Yanlış anlama.
Bursa'da büyük adamdı bu arada.
Bursa'da iyi oynardı. O 2005'te yanlış hatırlamıyorsam dediğim o zamanlar biraz süt emmekle meşguldüm de bilgi olarak yanlış hatırlamıyorsam 2005'te Liverpool kadrosunda Şampiyonlar Ligi'ni kaldırmışlığı da vardı yani.
Büyük topçuydu. <laughs> Galiba öyle bir durum. Evet öyle bir şey duydum ben de.
Yedek kaleci dediğim gibi hayalimdir. Seni abi bir futbol açısından tanıyalım. Biraz da böyle saha içinde hangi mevkilerde oynamak, nerelerde ne yapmak.
Abi ben şimdi şöyle, ben ilk başladığımda zaten her çocuk gibi şeyle başladık yani. Sokakta top oynarken bizim Yıldırım var, Bayrampaşa Yıldırım Mahallesi var, oranın kulübü var Yıldırım Bosna. Benim bütün dayılarım falan, herkes, bütün akrabalarım orada futbol oynamıştır eskiden. Ben küçükken tabii orada bizim efsane bir Yıldırım Bosna efsane bir hocamız vardı. Herkes elinden geçmiştir onun yani. O beni görmüştü ben küçükken 3 yaşlarındayken böyle saçma sapan koşturup top oynarken demiş bu büyüdüğü zaman getirin. Sonra 5 yaşındayken falan işte annemler beni götürüyorlar Yıldırım'a. Gidiyorum antrenmana çıkıyorum falan filan. Tabii o zamanlar şey yok zaten böyle işte kategoriler yok yani. Yaşı küçük olan oynuyor giriyor. Antrenmana başlıyorsun direkt.
O şey gibi zaten. Casemiro'nun hikayesini biliyor musun?
Yok onu bilmiyorum.
Casemiro futbol seçmelerine gidiyor.
Hı hı.
Baya böyle yüzlerce kişi var. Hoca diyor ki forvet olanlar el kaldırsın diyor.
Hı hı.
Herkes el kaldırıyor. Casemiro normalde forvet.
Ha tamam tamam.
Ondan sonra sallıyorum 100 kişiden 70'e el kaldırıyor. Casemiro Bir durayım diyor. Sol kanat diyor. Kaldırmıyor. Bayağı kişi kaldırıyor. En son 6 numaraya geliyor. 2-3 kişi kaldırıyor. Casemiro da orada el kaldırıyor. Sonra diyor ki forvet seçilsem 70 kişiyle mücadele edip belki kazanamayacaktım ama şu anda dünyanın en iyi 6 numaralarından biriyim. Adam bir stratejik çok da beğenmem kendisini ama orada bir stratejik hamleyle belki de adam geleceğini kurmuş diyelim.
Garantici. Garantici. Ya çok sevmeyiz.
Sen de o sırada hangi mevkiyle başlamıştın mesela?
O sırada mevki yok. O sıra hoca nereye koyuyorsa zaten oynuyorsun.
Hı.
Zaten 5 yaşındasın yani. Nerede oynayacağın gibi. Rastgele her yerde.
Ama böyle bir boyu uzunu ileri atayımcılık. Her zaman.
Ya benim boy şu kadar bir şey o zaman zaten.
Sende de boyu konuşma. Ağır bu arada, ağır konuştum.
Ağır konuştun.
Makul olmam lazım.
Hemen özür diler misin?
Özür dilerim lütfen.
Af.
Lafı sana atıyorum. Bir an önce saçmalamamak için.
Tamam. Evet. Sonra işte Yıldırım'da 4 sene oynadım yaklaşık Yıldırım Bosna'da. O sırada işte yaş ilerledikçe şeye başladım. İşte kanat oynamaya başladım. Sağ açık oynuyordum. Bayağı Yıldırım Bosna genelde sağ açık oynadım ama son böyle işte U kaç?
3.
Ya, U Ya U9 var mıydı o zaman hatırlamıyorum da işte 9 yaşındaki çocuklar ne oynuyorsa artık.
<laughs> U5.
O zaman işte bir sol beke çektiler beni. Hoca birden sağ açıktan sol beke çekti beni. Hocalar değişmişti o zamanlar. Ali Hoca vardı bir tane. Çok severim. Büyük adamdır. O beni sol beke çekmişti. Ondan sonra zaten Yıldırım'dan sonra ben bir Galatasaray'a gittim. Galatasaray Florya işte seçmeleri vardı Galatasaray'ın. Ben de gitmiştim. Gittim seçildim. 2 sene de Galatasaray'da oynamıştım. Galatasaray'da da full sol bek oynadım 2 sene boyunca. O zaman da çok güzel adamlarla tanıştık. Keita Meita vardı o zamanlar.
Abdülkader Keita. Şabani Nonda.
Abdülkadir Keita. O da hepsi var hepsi. Muslera Muslera falan.
Muslera o zaman yoktu ya.
Nasıl yoktu lan o zaman?
Muslera 2012'de geldi. 2011.
Yıl kaç oluyor Keita varken?
Sen Keita'ları sen gördün.
Hı hı.
Bir sene sonra Muslera geldi. Keita ile Nonda yoktu.
Arda Turan ne zaman ayrılmıştı oradan? 11'de mi 12'de mi?
12'den önce ya. 11 ya da 10 olması lazım.
11'de ayrıldı galiba çünkü ben ilk gittiğim sezon Arda Turan'ı görmüştüm orada.
Aynen.
Bizim çünkü yan tesiste, büyük tesiste onlar antrenman yapıyordu genelde.
Senin çöküş peki ondan olabilir mi? O Arda Turan'ı o gün görmeseydin.
Arda Turan'ı gördükten sonra her şey bitti.
Evet. Ama başta seni keşfeden, çoğu kişiyi keşfeden hocanın adı neydi?
Hatırlamıyorum işte.
O hoca kimleri falan keşfetti o biliyor musun? Yani büyük bir futbolcu.
Ya şimdi hiçbiri top oynamıyorlar onların ya. Yıldırım yok oğlum, mahallede keşfetmiştir dedim.
Çok iyi bir hoca değilmiş hacı. Sen niye bizi burada şey yaptın?
Bizim mahalle elinden geçmiştir bütün mahallede.
Hı.
Bakma oğlum, benim dayım eski Beşiktaş'ta falan müzesinde kupası var dayımın. 59 yıl mı ne, öyle bir şeyler. Dayım dediğime bakma, annemin dayısı.
Oğlum dayı harbi nasıl bir dayı diyeceğim.
Annemin annemin dayısı Beşiktaş kaleciydi, o da eski kalecidir. Beşiktaş'ta durur böyle kupası müzede. Beşiktaş'a gittiğimde bakmıştım o kupalara.
Vay be.
Hı.
Oğlum duygulandırdın lan bizi.
Ağlayacağım mı?
<laughs> Evet.
Galatasaray'a gittik işte. İlk sene Galatasaray'a döndük. Galatasaray'dan sonra ben Beylikdüzü'nde yaşıyordum zaten. Zor oluyordu zaten. Florya'ya git gel git gel git gel. Bir de şöyle bir durum var. Torpil çok fena. Öyle böyle değil. Çok fena torpil dönüyor. Altyapılarda hele aşırı torpil dönüyordu. Şimdi söylemeyelim bir şey olur falan filan alırlar işi.
Siyasi bir şey olmadığı sürece istediğini konuşabilirsin.
Hmm.
Bunu torpil kısmı da ilk defa burada söylenmiş bir şey değil zaten yani.
Ya tabii canım ya bilindik insanların çocukları yeteneği olmasına gerek yok, alırlar yani. Bir şeyin varsa, bir aran varsa ya türlü alıyorlar zaten. Yedek bırakıyorlar, oynatmıyorlar ama sonuçta çocuk Galatasaray'da oynamış oluyor. Ben de ondan sonra zaten Galatasaray'dan ayrıldım, Beylikdüzü'ne geri döndüm. Beylikdüzü'nde de şeyde oynadım. Genç Yıldızlar diye bir kulüp vardı. Genç Yıldızlar'da oynadım. Ortaokul dönemleriydi.
Hem gençsin hem yıldızsın bu arada.
De asıl önemli olan şey de orada. Ya ortaokuldayken özellikle okul takımları. Ben okul takımı güzeldi bizim de. Ben okul takımı güzel olan bir okulda okudum. İşte okul takımında güzel işler başarmıştık. Bölgesel üçüncülük falan. Ondan sonra işte ben o zamanlar Genç Yıldızlar'da oynuyordum. Genç Yıldızlar'dayken de bir hocamız vardı. Turabi Hoca.
Aman hocam. Sakın. Şey diyor muydu peki?
Survivor'a selam olsun.
Ben bir gole bakarım.
<laughs> Gol mü diye?
<laughs> Sonra bir de asisti yapana bakarım. Asist yapan mı diye.
Asist mi diye?
Heh.
Turabi Hoca vardı, o da öyle bir adamdı ama çok böyle sertti, dediğim dedik, böyle harbici bir adamdı. O işte sağ olsun, o da çok yardımcı olmuştur bana. O beni zaten Beşiktaş'a gönderen adam oydu. Ondan sonra işte 2-3 sene mi ne orada oynadım. U13'ten U15'e kadar orada oynadım. Genç Yıldızlar'da. U15, U16 zamanları bir Beşiktaş'a gittim kısa bir dönem ama çok kısa bir dönem kaldım orada. Beşiktaş'a gittik. Beşiktaş çok zordu ya. Beşiktaş aşırı zordu vallahi. Tokat manyağı olduk.
Nasıl bir zorluk?
Ya şöyle söyleyeyim, ben sol bek oynuyorum. Beşiktaş'ta karşımda oynayan çocuk sağ açık oynayan çocuk antrenmanda milli takım kaptanıydı o sıra. Kendi yaş grubunun milli takım kaptanı. Ben amatör...
Tanıdığımız biri mi şu an?
Yok, şu an topçu olmadı galiba, hiç görmedim.
Abi o zaman o kadar iyi değil misin sen de? Beşiktaş'a laf söyleme buradan. Kartal Yuvası çalışanları. Cansınız yani siz de.
<laughs> Aa, çocuk madara etmişti beni ya. İlk antrenmanımı hatırlıyorum ya, kusacaktım. Antrenman zaten şimdi amatörde antrenman yaptığın zaman öyle bir saat antrenman yapıyorsun. Bir saat, 1,5 saat antrenman yapıyorsun. Hani ufak koşu atıyorsun falan filan. Sonra birden Beşiktaş'a geçince kusturdu vallahi kusturdu.
Kusturur. Kusmuşsundur zaten.
Çünkü 2 saat mi 2,5 saat mi ne antrenman sürdü. Ben zaten alışık değilim o kadar uzun süre antrenman yapmaya. Üstüne bir de çocuklara bakıyorsun. Benim yaş grubum gibi değiller. Hepsi böyle bir tanesinde baldırı var. Çocuğun benim iki baldırım ki benim baldırım büyüktür de yani normale göre. Çocuk fena bir şeydi. Çocukla omuz omuza girdik. Dedim ben bunu vurur düşürürüm, bunu alırım topu dedim. Çocuğa bir koydum omuzu, tak yere düştüm ben. Direkt anında yere düştüm. O yüzden çok kısa bir dönem sürdü. Böyle iki hazırlık maçına ne çıktım Beşiktaş'ta 2-3, ondan sonra dön. Beylikdüzü'ne geri dönüş.
Hazırlık maçları yabancı takımlarla var mıydı yoksa Kardemir, Demir, Çelik?
Yok, yabancı takımla hiç yapmadık. Hiç yapmadık. Fenerbahçe'yle bir kere yapmıştık sadece. En büyük. Onun dışında hep şey işte.
En büyük zaten Fenerbahçe'de. <laughs> A takımla maça çıkmadın mı hiç?
Neyse. A takımına çıkmadım hiç.
Şey falan olmadı mı? Abi Rusya kampına gidiyoruz. Çocuktur.
<laughs> Ya yok be ya, şeyler arası oldu bir iki tane de.
Genç çocuk. Gelsin ya.
Yurt dışı falan olmadı. Onlar genelde A takımda. A takımda bölgesel amatör takımları zaten yurt dışına çıkma imkanları yok. İşte sallıyorum akademik takımda oynarsan Beşiktaş, Carçurt falan filan. Galatasaray'da oynadığım zaman da zaten yaşımız küçük olduğu için öyle kamplara gitmiyorduk. Tesislerde yapıyorduk yapacağımızı zaten. Ki bir yere gideceğimiz zaman da, şampiyona gideceğimiz zaman da zaten ailecek gidersen <laughs> gidiyorsun. İzin veriyor mu?
Yani
Veline soruyorlar, izin veriyor musun? Öyleydi.
onlar sizi tutup götürmüyorlar mı? Yani öyle bir söyledin ki hayatım arabaya hazırla şey <laughs> Antalya'ya maça gidiyoruz.
Duruyorlar tabii de. <laughs> Edini götürüyor. <laughs> Ya getiriyorlar ya sonuçta veli izin olacak, carçurt falan işte.
<laughs> Orası öyle. Reşit değilsin dost.
Tabii canım. Aynen öyle.
İlginç bir olay yaşadım. Altyapıda şunu hiç unutamıyorum falan dediğin daha ilginç bir olay. Baldır maldır bunları geç abi. Yani burada benden kaçamazsın. Diğer konuklara biraz yumuşaklık gösterdik de kusura bakma.
Eyvallah eyvallah.
Futbolda ağırlaşırım burada karşında.
Böyle ilginç olay altyapılarda yaşadığım. Ya ilginç mi bilmiyorum da benim bir arkadaşım gelmişti ben Galatasaray'da oynarken. Seçmelere katılmıştı bizim takıma girebilmek için. Çocuk antrenman maçında 6 gol attı. Forvet oynuyordu. Çocuğu almamışlar takıma, onun yerine bir tane çocuk vardı. Birisinin oğlunu almışlardı takıma, tamam mı? O zaman küçüktüm, yaşım da küçüktü o zaman, böyle çok tuhafıma kaçmıştı olay.
Hiç de yapmazlar bu arada.
Hiç de yapmazlar.
İlk defa herhalde başına geldi.
İlk defa başıma geldi o zaman da. Hayatımda ilk defa harbiden o zaman başıma geldi ama.
Bunları da biraz hele küçük yaşta karşılaşınca böyle olaylara insanı biraz küstürüyordu yani.
Tabii canım. Ya küstür ya, ben o zaman küsmemiştim. Ben futbolu aşırı seviyordum öyle böyle değil. Ve aşırı zevk alıyordum futbol oynarken yani aşırı zevk alıyordum. Neredeyse doğduğumdan beri futbol oynuyordum çünkü yani. Bütün sülalem de topçuydu eski.
Hepsi eski topçu. Herkesin bir hikayesi var futbolda yani. Bir de en garip şey vardı. Benim bir tane hocam vardı. Mustafa Hoca.
Ya ismi salladığına o kadar eminim de.
Yok Mustafa Hoca. O bir maçtayız tamam mı? Bir gün maçtayız. Karşımızda bir takım oynuyor. Biz de Beylikdüzü Spor'da oynuyorduk o zamanlar. Biz de zaten 3 sezon mu oynadık? 3 sezon ikisi mi ne? 3 mü ne şampiyon olduk. Namağlup falan. İyi takım yani harbi sağlam takımız. Takım bir de şey yani harbi böyle elit ligin karması zaten. Galatasaray, orta saha Galatasaray üçlüsü. Başakşehir'in kaptanı gelmiş bizde oynuyor. Stoper işte milli takım aday kadrosundan çocuklar falan filan. Böyle güzel bir kadromuz vardı. Bir gün işte sol bekte 11'deyim. Bir tane ligde sıradan bir orta seviye bir takımla maç yapacağız.
Herhangi bir takım.
Herhangi bir takım. Biz de işte şampiyon olmaya yakınız zaten. Yine 2-3 hafta sonra şampiyon olacağız. Lan karşıma bir çocuk koymuşlar. Lan dedim normal bir maç yani. Dedim, biz bunları yeriz diye düşünüyoruz hepimiz. Lan karşımdaki çocuk neler yapıyor bana. Yatırıyor kaldırıyor, yatırıyor kaldırıyor.
Sağ kanatta oynayan sol ayaklı çocuk mu?
Sağ kanatta oynayan yok sağ ayaklı çocuk. O da çok tersime geldi.
O yaşların tehlikesidir ama sol ayak olsa bence daha tatmin edici bir çocuk.
Tehlikeli ve ya sol ayak olsa amatörde de çok şey yapamıyor ya. Tutarsın onu, her türlü tutarsın. Çünkü sola geldiği zaman bir de bizim şey orta saha çok ciğersizdi. Direkt kapatıyordu.
Olabilir.
Sağ ayaklıyken en azından çizgiden gitme ihtimali vardı. Ve çocuk çok hızlı olduğu için o ihtimali hep kullandı işte benim karşımda.
Çocuk iki ayağını kullandığını düşün.
O zaman sıçardık.
Oo.
<laughs> Ki zaten
Ama çok şey yapan yok herhalde ya. Böyle sağ ayağımı çok çalışayım, sol ayağımı çok çalışayım.
ya,
O zamanlar daha çok stabil şeyler, daha çok belirlenen şeyler.
ya tabii canım. Amatörde de çok bir şey yok ya. Şunu geliştireyim geliştireyim.
Hı.
Onu yapan adamlar zaten şansları yaver giderse büyük takımlarda oynuyorlar yani.
Hı. Aynen.
Altyapılarında oynuyorlar. En kötü şey yapıyorlar yani böyle amatör bir takımın A takımına gidiyorlar onlar. Da genelde öyle hiç görmedim öyle benim sağ ayağım çok kötü sağ ayak çalışayım diye hiç görmedim ben de. Antrenmandan çıkıp bizim takım arkadaşı antrenmandan çıkıp nargile kafeye gidiyorlardı. Şimdi herkes de arkadaş, herkes de çok dostsun tamam mı? Mesela işte sallıyorum. Aynı mevkide birisiyle oynuyorsun. Ya bir yerde onu kesiyorsun falan filan. Onun moralinin bozulduğunu görüyorsun, o da zorluyor seni. Bir hafta sonra sen kesiyorsun, senin moralin bozuyor. O çocuk benim işte harbi yatırdı kaldırdı o çocuk benim maç boyunca. İlk kere ben hiç bu kadar zorlanmamıştım o zamana kadar. Soyunma odasına girdik. Hoca geldi işte. Konuştu, bağırdı, çağırdı falan filan.
Su şişesi fırlattı mı?
Su şişesi fırlatıyorum lan.
<laughs> FM günleri.
FM günleri be. Candır.
Bayağı bağırdı çağırdı, ana bacı küfür etti bize falan filan. Sonra dedi, çıkın lan dedi buraya tekrar dedi, çıkın sahaya oynayacaksınız adam akıllı yaptı. Ya ben çıkıyorum, beni durdurdu. Sen nereye çıkıyorsun?
Oo.
Dedim hocam tamam eyvallah. Dedi git dedi tribüne.
Oha kanka. O kadar da değil.
Hocam dedim oğlum git dedi tribüne lan dedim.
Hocam o kadar da değil. Hocam o kadar da değil.
Hocam o kadar değil hocam diyemedim işte. Tamam hocam eyvallah dedim, çıktım gittim tribünde oturdum maçı izledim.
Bu arada senin tribündeki görseli şu an buraya koydum. Alex de Souza Kasımpaşa.
<laughs>
Harbi büyük ihtimal o kasa.
Öyle oldu. Çok aşırı moral bozucu bir şey. O zaten aşırı moral bozucu bir şeydi. O adamı da sevmezdim zaten. Neyse.
Oğlum hocayla da böyleyiz ya sakın. Abi hocayı bırak şimdi ya.
Ya, bitirdi bizi ya.
Hocalar iyi hoca olmadığı sürece ben katlanamıyorum zaten. Çünkü biraz böyle hocalarda eski kafa durumu çok var yani abi. Onu biraz kurtulacaksın ya.
Çok var. Aşırı var. Bazı hocalarda çok boş egolar var. Bir de mesela bu işte benim Murat hocam vardı. Ben Beylikdüzü Spor'a transfer olmadan önce işte Genç Yıldızlar'a geri dönmüştüm Beşiktaş'tan. Genç Yıldızlar'a takım kaptanıydım o sıra ben. Bir de şey vardı. U16 oynuyoruz. Ama bizim takım yeniden yapılanmaya gitmiş. U16 olan bir tek ben varım. Geriye kalan herkes benim 13-14 yaşında çocuklar var takımda. Ben de şimdi bunlara kaptanlık abilik yapmam lazım. Hoca da çok sağlam hoca. Milli takım seviyesi görmüş bir hoca.
Tanıyor muyuz?
Ya tanımazsınız bu arada.
Hı.
Ben de ilk defa hocam olduğu zaman tanışmıştım da kariyerine bakınca çıkıyor zaten milli takımcı Ertuğrul Galatasaray, Marseille.
Ya Joachim Löw'müş ya, Allah seni kahretmesin.
Allah.
Baktım şimdi.
Sonra işte oraya kaptanlık yapıyorum. Çocuklara abilik yapmaya çalışıyorum. Beşiktaş'tan dönmüşüm. Beşiktaş'ta duramamışım kendimi. Moral bozukluğu var falan filan. Aynı zamanda okul takımı da başladı o sıra işte. Okul takımında da işte sağ açık oynuyorum. Kulüpte bile 10 numaraya koydu hoca beni. Sol bek.
Ama çok severim biliyor musun?
Ben normalde sol bekim.
Alexander Zinchenko derim sana.
Tabii canım.
Mesela.
Zinchenko'su var. Gareth Bale mesela eskiden müthiş örnekti.
Sol bekten. Abi Caner Erkin o tam tersi biraz ama kanattan gelme. Senin de stil benzer Caner Erkin ama.
Tabii canım. Ya Adriano'yu çok severdim ben. Brezilyalı. Beşiktaş'a gelen.
Zaten şu an sol beklerin hepsi mesela Fenerbahçe'de Ferdi var, Cancelo'su var falan. Sol bek dediğin aslında oyun kurulumuna yardım eder ya da sağ bek, işte bek oyuncusu.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bir de sol bek bulmak çok zor dünya. Ki sol bek oynayan oyuncuların çoğu da şu an çok unik topçular harbiden yani. Böyle eşi benzeri çok az bulunan topçular. Böyle tabii canım devşirme oluyorlar.
Ve çoğu da devşirme oyuncular.
Ben de işte sağ açıktan sol beke devşirildim.
Hı.
Sonra o sezon işte sol bekte takım lazım olduğu için 10 numaraya geçtim. 10 numara oynuyorum. Okul takımında da sağ açık oynuyorum. O sezon yani çok kötü bir sezon zaten. Kulüp açısından çok kötüydü. Sonuncu olduk. Bir galibiyetimiz var sadece. Onu da şansa bala kazanmışız. Yani bir tane çocuk çıktı hat-trick yaptı birdenbire.
Öyle demeyelim hocam. O çocukların lütfen emeğini hiçe atmayalım.
<chuckles> Yok, emek başka. Kardeşlerim hepsi benim. Denedik bir şeyler de yapamadık. Ondan sonra ben de işte Beylikdüzüspor beni daha önce istemişti. Murat Hoca vardı başlarında. Murat Hoca'yla da ben daha önce çalışmıştım da çok kısa bir süre çalışmıştım da. Çok anlaşamam, çok kanım ısınmamıştı yani hocaya. O yüzden gitmek istemiyordum. Başlarında Murat Hoca var diye. Ön yargılı davranıyordum. Sonra okul takımında oynadığım zaman işte bölgede 3. olduk. Madalya takacaklar, kupa verecekler falan. Bekliyoruz, sıradayız. Şimdi ikinci olan takım okulun takımında 3 tane topçu var. 3 tanesi Beylikdüzüspor'dan topçu. Üçü de arkadaşım. Tanışıklığım var ya, futbol sayesinde tanışıklığım var. Onlarla sohbet ediyoruz o sıra işte falan filan. Şampiyon olan takımın da kaptanı benim hem çocukluk arkadaşım, ilkokuldan takım arkadaşıyız. Hem Beylikdüzüspor'da oynuyordu.
O da senin duygular. Duygulara bir mikrofon uzatın be adam.
Aynen öyle. Onlarla konuşuruz falan filan. Dediler sen nerede oynuyorsun? Dedim burada burada, orada ne işin var, gelsene bize falan filan diye. Ben dedim yok mok dedim, hem takımı bırakamam, hoca ayıp olur, çocuklara ayıp olur falan. Ya oğlum gel bir şey olmaz falan. Yok mok, Murat Hoca da istiyor. Dedim yok gelmeyeceğim. Sonra Elçin Hoca vardı bizim. Elçin Hoca da Beylikdüzüspor'un ikinci şeyiydi.
Elçin Hoca erkek mi?
Hı hı.
<laughs> Kanka Elçin kadın ismi değil mi?
<chuckles> Unisex.
Bir şey diyeceğim. Unisex mi?
Hı hı.
Doğru.
İşte Elçin Hoca geldi.
Oğlum ciddi bir şey sor.
<chuckles>
<laughs> Ciddi bir şey sordum.
Unisex.
Ben bir tek Elçin Sangu'yu tanıyorum kanka. Oyuncu muydu o kadın?
Güzel kadın, evet, oyuncu.
Tam bir tek onu tanıyorum yani. O yüzden kadın ismi Elçin Hoca da bu arada selam olsun Elçin Hoca.
Olabilir, olabilir.
Evet.
Neyse işte o geldi. O da Beylikdüzüspor'un ikinci antrenörü. Dedi Edin dedi. Gel. Seni istiyoruz falan filan. Hocam dedim bakarız olabilir. Hocayı çağırınca bir şey oldum yani orada böyle. Çünkü yüz yüze gelip çok müthiş ego ya.
Seni istiyoruz lafı
Futbol aşırı ego yapan bir şey.
egosu olmayan futbolcudan olmaz diyeyim ben sana.
Ya olmaz, aynen öyle.
Gariban futbolcu bir süre sonra ezilir be abi.
Yani gördük.
Yani severiz, bağrımıza basarız.
Gördük onları da gördük yani.
Wallpaper yaparız da. Yok abi, egolu olacaksın.
Ya egon olması lazım ya. Çünkü kendinin iyi olduğunu farkına varman lazım ki kendine güven. Kendine güvenmezsen hiçbir şey olmaz. O ayağın birbirine dolanır top oynarken. İşte Elçin Hoca çağırınca biz de gittik yani.
Ben bir de Turabi Hoca'ya hiçbir şey demeden gittim. Hiçbir şey demeden çıktım gittim Beylikdüzüspor'a. Sonra başkanı aradılar bizim eski takımın.
Turabi Hoca şey dedim peki. Herkes gider, adamlar kalır dedi mi?
Ya kulağıma bir şeyler geldi. Bütün değerlerime küfür etmiş.
Ciddi misin? Ben şakasına bir Turabi Çamkıran'a gönderme yaptım da ciddiymiş.
Yok yok, bütün değerlerime küfür etmiş. Turabi Hoca'ya denk geldik bir de.
He's him derim o zaman.
Biz bir ona denk geldik. Ben Beylikdüzüspor'a transfer oldum.
<laughs> Aman.
Hocaya söylemeden ilk hazırlık maçı onlarla.
Gol atıp sus işareti var bir hayalim be.
Ben mi de 11'im.
Oo.
Stada gittik <laughs> tamam mı? Turabi Hoca şeyde soyunma odasının önünde böyle durmuş bana bakıyor. Gittim yanına, hocam dedim merhaba. Böyle baktı tamam mı? Sen de burada mı oynuyorsun yaptı. Dedim hocam burada oynuyorum. Böyle yaptı gitti. Ve hiçbir şey konuşmadık ondan sonra hiç.
Tercih diyelim be. O sana bir çiçek uzatsaydı sen de ona bir çiçek uzatırdın diyorum yani.
Aynen öyle.
Abi beraber oynadığın ve şu an kayboldu bu çocuk yok dediğin en inanılmaz yetenek dediğin var mı biri ya?
Hmm. Beşiktaş'ta 2-3 kişi vardı. Bir tane sol bekleri vardı. Ben gittim. Çocuğun ismini hatırlamıyorum ama. İşte ben de sol bektim, o da sol bekti ama çocuk ya belliydi. Tam sol bekti o çocuğun. Tipi de harbi sol bekti. Böyle oyun tarzıydı.
Sarışın mıydı?
Yok esmer bir çocuktu.
Sol beklere hakim değilmişim. <laughs>
<laughs> O çocuk mesela çok iyi topçuydu. O çocuğu çok beğenmiştim. Aşırı etkilenmiştim. Bir de aynı mevkide oynuyoruz ya, böyle şey yapmıştım yani çocuğa. Şu hareket yapıyor, bu hareket yapıyor diye örnek de almıştım yani gittiğim zaman. O çocuğu hiç görmedim valla gittikten sonra.
O çocuk yemek sepetinde işe girdi. <laughs>
<laughs> Onun dışında amatörde bizim Beylikdüzüspor'da oynadığım adamların çoğu zaten çok yetenekliydi. Aşırı yetenekliydi. Bizim Yusuf vardı bir tane. Orta saha 6 numarada.
Oo severim. Bu arada halı sahalarda eskiden 6 numara oynamış.
6 numara.
Bol ayak kırmış bir adamımdır.
Çok güzel mevki. En önemli mevkilerden bir tanesi aynı zamanda. Yusuf da Galatasaray'dan gelmişti bize. Zaten bizim takımdaymış. Ben yokken bizim takımdaymış. Sonra Galatasaray'a gitmiş. Galatasaray'dan geri gelmiş sonra bize. Farklı bir çocuktu o ya. Baktığın zaman incecik bir çocuk. İmkanı yok, alamazsın topu.
Drogba formalı mıydı? O kasa.
Aynen öyle. O kaza aynen.
O kasa.
Yusuf mesela çok yetenekliydi. Çocuğu omuz atıyorsun, yıkılır diye bekliyorsun. Ha, yıkılmıyor. Topu asla ayağından asla alıyor. İstersen tekme, tokat geri asla alamıyorduk topu ayağından. Bir maç var mesela. Ben buna pası verdim orta sahada. Topu şöyle döndü, çekti topu. Kaleye böyle kafasını şöyle kaldırdı, bir koydu orta sahadan hop kaleye.
Ya kaleci kötü deriz hacı. Kaleciyi suçlarız.
Ya kaleciyi tutamazsın. Adam orta sahadan gol atıyor. Başka onun dışında kim vardı bizim takımda? Tunca vardı. Tunca aşırı yetenekliydi. Tanırsın.
Yan sınıfta falan da. Aynı sınıfta okuduk mu hatırlamıyorum da.
Ya sizin aynı lise aynı lise. Maç günü geliyordu. Hoca işte hocam diyordu, dizim çok ağrıyor, ben sakatlandım galiba yapıyordu. Yine de 11 başlıyordu. Öyle bir çocuktu ama oynuyordu mesela.
O çocukta bir de şey vardı. Saçı maçı uzundu. İzliyorsa da selam olsun ona.
Ha, bana benziyordu.
Star tipi vardı yani.
Tabii canım. Şey öyle zaten. Hali tavrı da öyleydi onun.
Evet.
Mesela antrenmanda da belli ederdi kendini. Şeydi yani böyle. Yürüye yürüye gelirdi böyle sallana sallana böyle şey yapardı.
Hı.
Hiç oynayası yok böyle. Topu alırdı ama 2-3 kişiyi geçer.
Neymar gibi bir tasvir edebiliriz. Oyun stili ve bakış olarak. Amatör Neymar.
Amatörde harbiden öyleydi ya. Alırdı böyle istemeden gelirdi böyle. Alırdı 2-3 kişi çalımlardı, bir pas verirdi.
Evet.
Ara pası verirdi. Dikine çok iyi oynardı mesela. Bir ara pası verirdi. Asistini yapardı. Sonra derdi ki hoca değiş. Çıkar, ben yaptım yapacağım. Bir de bilirsin Gürpınar Spor. Cafer Çebi.
Abi o adam bak.
Abi.
O adam başka.
O adam çok iyi topçuydu.
O adam şu an nerede? Varsa bize bir ulaşsın be.
Ay hiçbir fikrim yok valla nerede şu an.
Bir ulaşsın be. O adamı canlı izlemeyin. Bir halı sahasına <laughs> bilet alayım bak. Konu kazım diyor.
Bile de <laughs> Cafer çok iyi topçuydu.
Bilet alayım diyorum.
Bize kornerden golü var bize ya.
Modern Maradona diyebilir miyiz kendisi için? Modern Sergen.
Sergen olabilir evet.
Oynadığın ve şu anda gördüğümüz, televizyonu açtığımızda şey dediğin, lan biz bu çocukla geçen tesiste çay döktü.
Evet. Oynamıştım. Ya o bana oluyor ya. Çok oluyor bana. Beşiktaş maçlarında olmuş mesela işte şey daha ilk Ajax maçı geçen sene Şampiyonlar Ligi'nde. Serdar oyuna girmişti.
Serdar Saatçi.
Serdar Saatçi oyuna girmişti. Bir de Berkay mıydı? Berkay.
Berkay Delibaş. Neydi? Deli.
Yok
Oğlum hepsi karıştı birbirine ya.
Ya bende de isim yok ki hiç.
Berkay işte ya. Beşiktaş'ın şu anda genç oyuncusu Berkay.
Berkay işte ya. Aynen öyle. Ha, onlarla beraber oynamıştık Beşiktaş'tayken. Arkadaşlarla çardakta oturuyoruz. Maçı izliyoruz. Bir baktım Serdar'la Berkay maçta. Dedim tüh.
Oradan bir film şeridi var gözünün önünde.
Her şey geçti o böyle şey soyunma odasında giyinirken yaptığımız muhabbetler falan her şey geçti. Onlar arasında Emirhan var yine Beşiktaş'tan, o da geçen oyuna girmiş. Başka karşı oynadım Ömer Faruk vardı.
Karşılıklı oynadığını da söyleyebilirsin bu arada. Ömer Faruk Beyaz. Şu anda Hatay'da bir çıkış yapma çabasında ama Fenerbahçe şeyindeyken çok bekleniyordu ama bir anda acele bir kararla gitti ve gittiği takım da yani takım olsa.
O inşallah yapar. Çok fena. Evet çok acele gitti bence de.
Arda bence zamanında gitti diyeyim. Kalmasını isterdim ama onu diyeceğim.
Ya bir de Arda Real Madrid teklif ediyor abi. Kim reddedebilir?
Mesela Real Madrid onu alacak, onun hamurunu yoğuracak.
Aynen öyle.
Stuttgart'ta ne yapabilirsin ki? Gidecek Bochum'a kiralayacak. Ya da şeye kiralayacak.
Ama şimdi şöyle bir şey var.
Gel Schalke 04'e kiralayacak.
Ama şöyle bir şey var Ömer için.
Bochum'a kiralayacak deyince takımın ismi Bochum bu arada.
Takım ismi biliyorum, biliyorum, biliyorum. FM'de geçen menajerlik teklifi aldığım şey. Ömer şey ama ya. Ya sonuçta genç. Fenerbahçe altyapısından çıkmış. Ve Fenerbahçe altyapısından normal çıkmadı Ömer.
Ama çok cılızdı o adam abi. Önce biraz Avrupa'ya şey ama cılız cılız.
Çok büyük yıldız. Çok büyük yıldız.
Ya hem yıldız hem cılızdı.
Cılız. Hem yıldız hem cılızdı. Ama işte ha bilemezsin. Euro teklifi geliyor bir kere. Güzel para teklifi ediliyor. 19 yaşındasın.
Ama şöyle bir şey de var mesela. O an alacağın güzel paradan kat kat alabileceğin bir güzel para gelebilir beklesen.
Orası öyle. Orası öyle. Ama işte risk aldı. Ya tam tersi tutsaydı mesela şu an çok farklı şeyler konuşacaktık. O yüzden yapacak bir şey yok yani. 19 yaşında bir çocuğun ne bekliyorsun ki zaten?
Abi Ömer Faruk oldu mu olmadı mı olacak mı onu bilmiyoruz ama sen neden olmadın?
Hı hı.
Bunu da bir açıklık getirdi bize de. Herkes rahatlasın.
Hayatım çok düzensizdi benim. Sabah erken kalk, akşam erken yat, güzel beslen, sporunu güzel yap falan. Disiplinim hiç yoktu. Ama işte antrenman konusuna gelince antrenmandayken aşırı disiplinliydim. Asla böyle şey yapmazdım. Yani asla cıvımazdım. İlk böyle zaten ısınma turları atarken falan sohbetini edersen ondan sonra bende biterdi sohbet. Antrenman, her şey antrenman. Maç esnasında aynı şekilde. Maç günleri disiplinli ol. Ya gece mesela sallıyorum sabah 9'da maçım varsa ama gidip akşam 9'da uyumazdım. Yine geç yatardım. Ya yatardım ama uyumazdım böyle boş.
Seni bir pamuklara sarmaları lazımmış ama biraz geç oldu diyelim formülü bulmamız.
<laughs> Aynen öyle. Ya geç kaldı.
İkinci bölüme geçiyorum buradan.
Tabii abi geçelim.
Önce biraz altyapı kısmı ve daha çok senin kişisel bölümünü konuştuk.
Hı hı.
Şimdi de biraz da sahanın global kısmına geçelim diyorum.
Geçelim abi.
Sence modern futbol mu yoksa eski futbol mu?
Eski futbol abi ya. %100 eski futbol. Modern futbol bana zevk vermiyor ya.
Neden?
Hiç zevk vermiyor. Süper Lig bile mesela baktığın zaman hiç zevk almıyorum Süper Lig izlerken mesela.
Süper Lig'de izlemek için kaos olması lazım. Şu anda da bolca var zaten.
Aynen öyle.
Hı.
Eskiden mesela ama Topçular çok kaliteliydi. Anadolu'da çok kaliteli topçular vardı böyle Anadolu'nun böyle bağrı topçular vardı yani.
Lua Lua derim sana hacı.
Abi Lua Lua vardı. Bataja. Üf.
Oo, işte bak. Modern futbol mu eski futbol mu derken eski 10 numara. Mesela modern 10 numara falan var ya şu an.
Aynen öyle.
En sevmediğim şeydir bu arada. Mesela Ödegaard.
Ödegaard falan.
Ödegaard. Çok iyi bir oyuncu olmasına rağmen, kendisini çok beğenmeme rağmen mesela Szymański tamamen bir modern 10 numara.
Tabii. Hı hı.
Her şeyi yapıyor, koşuyor, pres yapıyor ama eski 10 numaralar nerede be?
Modern ama aynen öyle. Fizikleri zaten belli hepsinin. Abi Alex zaten kaptan.
Alex de Souza zaten öncülerinden. Batalla.
Bataja var.
Abi eski 10 numara dediğin Alex koşmuyor derdi ya. Abi koşmaz o adam.
Ya, abi o adam koşardı bu arada, bakma koşmaz derlerdi de. O adam gerektiği kadar koşuyordu.
Abi ne demiş Sergen Yalçın?
Çünkü
Kızlar, ben koşsam Barcelona'da oynardım.
adamların zaten öyle koşmalarını gerektirecek bir şey. Adamlar çok yetenekliydi çünkü.
Top kontrolün en üst seviye olacak.
Aynen ve teknik taktik.
Vizyon, teknik, şut yeter.
Aynen öyle. Teknikleri çok yüksek. Bataja mesela ben bayılırdım Bataja'ya ya.
Abi Bataja senden kısa bak.
Hayranıydım ya. Benden kısa.
Yine sana sallıyorum bak.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bataja senden kısa.
Hayranıydım.
Fenerbahçe'ydi herhalde. Uçarak kafa golü atmıştı 3 stoperin arasından düşün.
Abi müthiş bir adamdı. Ya bir kere eski futbolda şey vardı böyle. Karakter koyuyorlardı oyuna herkes. Bu kalbiyle oynuyordu. Ya ölümüne oynuyorlardı.
Şu an biraz markalaştı, ticarileşti ya.
Şimdi markalaştı abi. Şu ödenen transfer ücretlerine baksana, saçmalık ya.
Modern futbola geçişi, eski futbolu öldürüşü bence teknik direktörlere de bağlı. Eski futbolda dediğimiz gibi 10 numaraya koyardı, kulübü onun üstüne yapardı.
Tabii canım. Hı hı.
Sağdaki ve işte sağ dışındaki beyin o olurdu. O komutan olurdu, etrafında askerler olurdu.
Aynen.
Şu an 11 asker var, komutan kenarda. Ben bunu sevmiyorum işte.
Aynen öyle. Aynen öyle. Beşiktaş'ın şampiyon olduğu sene ilk işte Olcay Şahan falan varken. O zaman mesela Olcay Şahan askerdi.
Asker, büyük askerdi ama.
Büyük askerdi. Kim vardı? Atiba vardı. Atiba komutanlık da yapıyordu ama bence biraz da büyük asker.
Ama saha içinde büyük askerdi. Her yerde top alıyordu Atiba.
Aynen öyle. Sosa mesela kaptandı işte.
Sosa mesela o tabii ki de.
Komutandı. Sosa komutandı. Gomez komutandı.
Tabii.
Ondan sonra zaten bana 17-18 sezonundan sonra böyle evrilmeye başladı futbol.
Aynen.
İyice.
Tabii 17-18 sezonunu ve şimdiki sezonuna bakarsan City'nin yükseliş grafiği zaten.
Aynen öyle. Ki bu şeyle de alakalı. Ticaretleşmeyle de çok alakalı.
Tabii.
Bu işte Arapların böyle takımları satın alması falan filan, yüksek meblağlar.
Burada yine olay City'ye geliyor çünkü aslında bunu evet
Aynen öyle. Her şey başlatan City aslında. City futbolu bitirdi.
Manchester City modern futbolu başlatıp eski futbolu bitirdi diyebiliriz.
Eski futbolu bitirdi.
Evet.
Nerede Torres'ler? David Villa nerede oğlum?
Geleceğiz, oraya da geleceğiz.
<laughs>
Onlara geliriz daha beyler.
11 kuracaksın ama isim olarak değil. Kalede şöyle bir kaleci olacak diyeceksin.
Hmm.
Defansta şöyle bir adam, orta sahada şöyle bir adam.
Okey.
Kalecinin hangi yönde bir adam olmasını isterdin?
Abi ben agresif bir adam olmasını isterdim ya. Öyle şey fenotipi. Volkan Demirel, Oliver Kahn tipi.
Ama güven verir.
Güven verecek yani.
Asla gol yemeyeceğini bilirsin.
Gol yese bile yine de karakterini bilecek işte. O savunma hata yaptıysa o savunmayı dövecek gerekirse.
Ya hocam şiddete lütfen.
<laughs> Abi, amatörde oynarken hoca, bütün hocalarım şeydi yani.
Burası öyle bir kanal değil.
Kaleci, sen kalecine geri bir şey söylediğin an iptalsin sen. Soyunma odasında dayak var sana.
Kaleci hiçbir şey söyleyemez.
Hocam dayak demeyelim. Bir uyarı.
Uyarı ufak küfürler tatlı.
Sol bek olarak ben sol bek deyince aklıma Roberto Carlos gelir. Ben bek oyuncularını sol bek sağ beki aynı tutuyorum.
Abi
Abi hücumcu olacak.
ben bak yok, sol bek sağ bek bende çok ayrılıyor.
Stoper de öyle olacak diyorum.
Sağ bek dediğin zaman benim aklıma genelde Gökhan Gönül tarzı adamlar gelir. Cafu çok severdim. Cafu tarzı. Sağ bek bana daha çok asker olması gibi gerekiyor. Asker olacak sağ bekte.
Yani sen sol bektin diye asker ben olmayacağım diyorsun. Ya sen var ya işime gelince.
Ya estağfurullah da. Yok abi, sağ bek asker olur ya. Benim hep oynadığım adamlar da sağ bek genelde askerdi. Sağ beklerin hepsi asker, görev adamıydı hepsi. Sol bek çünkü şöyle bir şey var. Bir de sol ayak sağ ayak mevzusu da var. Sol ayaklar da az bulunuyor. Abi sol beki biliyorum. Bak, sağ bekler mesela şey fiziği bellidir böyle biraz kaslı olur böyle biraz uzun olur böyle. Çok uzun olmaz ama böyle biraz uzun olur böyle. Böyle dikine böyle bir adam olur, tamam mı? Sol bekler ama böyle götü yere yakın olacak falan.
Roberto Carlos.
Carlos, Adriano, Caner de mesela öyleydi. Caner Erkin de öyleydi. Çok var öyle adam.
Fabio Coentrao diyeyim bir niş atayım araya.
Retozikler çok severdim ben. Bak Retozikler çok severdim.
Harbi mi?
Of çok severdim.
Sana da benzer. Ufak. Zorlasak benzer.
Abi çok severdim. Abi PES 2013'te Real Madrid alıp ilk transfer Retozikler alırdım.
Niye böyle bir...
Bilmiyorum, çok seviyordum o adamı.
Abi stoper ben her gün babama da söylüyorum. Abi stoper dediğin gol atacak. Yoksa takımın şampiyon olamaz diyorum.
Abi stoper dedim, ben stoperin de agresifini severim. Eski stoperler çok severdim. Eski. Vidic.
Oo.
Cannavaro. Of Cannavaro'ya bayılırım.
Ayak kırıcı.
Cannavaro'ya bayılırım. Cannavaro çok büyüktü. O adam çok iyiydi. Başka John Terry'i ben çok sevmedim ya.
John Terry'de ben hiç yoktum ama.
Hiç ısınamadım. Hayatım boyunca hiç ısınamadım. Gerçi ben Chelsea'deki çoğu oyuncuyu ısınamadım.
Evet. İngiltere tabii bu işin menbaı da. Abi İngiltere'de özellikle İngiliz oyuncuları piyasaya sürmek için böyle vitrine koymak için bence özellikle çok abartıyorlar.
Hı. Abartılıyor biraz.
Çoğu oyuncunun ben abartıldığını düşünüyorum. Özellikle İngiliz oyuncunun ama tabii ki de aralarında üstatlar da var yani orasında bir şey demiyorum.
Aynen. Tabii canım. Ya var Gerrard'ı var, Lampard'ı var, bir sürü adamı var onların da.
Tabii ki de.
Orta saha bak mesela formasyon ben 4-2-3-1 en sevdiğim formasyondur. Abi defansif orta saha Yusuf'u koyarım harbiden bak Yusuf gibi adamı koyarım böyle.
Az önce anlattığın Yusuf'u koy. Onu
Ya fiziğin güçlü olmasa sen bak Sergio Busquets bayılırdım Sergio Busquets'te.
koşucu adamı 8'e atarım. Koşucu böyle 8 numara koşsun, pas mas yapsın, arayı toparlasın, süpürsün.
8 numara koşsun. <laughs> 10 numara işte 10 numara. Bana göre futbolun önemli mevkisi 10 numara.
Abi canlı izleyemedim ama ben büyük bir Zidane hayranıyım.
Zizou'yu izlemene gerek yok ya. Messi ile Zizou'nun karşılıklı bir sohbet olan videosu var. Arada Messi'yi dinle zaten. Zizou hakkında söylediklerini dinle yeter. Çok büyük topçuydu. Aşırı büyük topçuydu.
10 numara dediğin lan böyle hem presentable olacak diyeyim hem de oturaklı böyle ciddi ciddi bir de tipi olacak.
Aynen öyle. Öne çıkan bir oyuncu. Aynen öyle. Lider karakter olacak ama aynı zamanda yıldız da olacak yani.
Aynen öyle.
Şey bileceksin bu adamın bir duruş cıvık olmayacak.
Aynen. Cıvık olmayacak orasını geç de.
Bir duruşu olacak yani. Şeyi bileceksin bu adamın nasıl takıldığını, ne yaptığını, ne ettiğini bileceksin yani. Rol model olacak biraz.
Aynen öyle. Kanatlar ve santrafor diyorum abi.
Abi kanat ben eski bak şovmen adam hiç sevmem aslında ama eski kanatları çok severdim. Eskiden böyle tak tak.
Adel Taarabt mı be?
Oh, Neler neler. Neler neler. Tarık'ı çok severdim. Başka kim vardı öyle topçuya böyle kalındı?
Yannick Bolasie vardı Rizespor'da galiba şu an.
Oo evet.
Şey işte 5 yıldız beceri hareketi.
Aynen 5 yıldız beceri hareketi.
Biz o kasadan devam. Sola onu attın. Sağda abi böyle bir Ghezzal tarzı, Robben tarzı.
Böyle sol ayaklı sağ açık oyuncuları bayılırım.
Çok severim.
Messi'yi boş ver. Messi çok başka zaten. Messi Ronaldo'yu boş ver, onları geç de. Sağ açık dediğin zaman harbi böyle sol ayağı olacak. Böyle gidecek, çekecek birden o topu, tamam mı? Orta açısı böyle kafayı açacak. Vurursa da tam böyle köşeye. Harbi Robben bayılırdım Robben.
Robben. Çok bayılırdım ben de.
Of aşığıydım Robben'in ya.
Abi Santrafor'da da ben gol atmasa bile pivotçuyumdur yani.
Dzeko tarzı.
Dzeko tarzı ben bayılırım ya.
Ben mesela şeydir, Gignac falan çok severim.
Oo, oğlum nereden çıkarttın onu şimdi?
Gignac. Çok severim oğlum.
Tarihin tozlu raflarından naftalin kokulu adamı.
Oğlum o adamı ya yıllardır hastayım o adama ya.
En son Meksika liginde yani Tigre.
Tigers'ta oynuyor. Tigers'ta oynuyor. Ben takip ediyordum onu. 2 yıl.
<laughs> Ne sapık bir adamsın ya.
Vallahi takip ediyordum. Oğlum vallahi ben çok isterdim Beşiktaş.
Meksika'ya ben gitsem kanka nacho yedim mi diye sormazsın.
<laughs> Oğlum adam bilmiyorum, o adama karşı çok... Ama bak FIFA falan oynarken, kariyer oynarken de hep o tarz forvet alırım ben.
Kart iyidir.
Hep o tarz forvet alırım. Gignac alırım, sallıyorum. Dzeko'yu almışlığım vardır kariyerde.
Dzeko da bu arada memleketlindir.
Memleketlim de benim de ismim Edin oğlum.
İsmini de Edin.
<laughs> Adaşız Kakusi.
Selam olsun. O da gelecek bir gün.
Michael Slatke.
Şey çalışmalarında çalışmalar o da bir gün gelecek inşallah.
<laughs>
Abi bu müthiş sohbet için teşekkür ediyorum.
Abi ben teşekkür ederim çağırdığın için.
Bir şey eklemek istiyorsan başımızın gözünün üstüne sabaha kadar.
Topçu olmak isteyen gençler, altyapıdaki kardeşler, amatörde sürünen kardeşler. Olmuyorsa olmuyor oğlum, yapacak bir şey yok. <laughs> Biraz şans lazım. Çok çalışmanız lazım. Bir de biz amatörde şey mevzusu var. 17-18 yaşına, özellikle 17 yaşına kadar bir yere kapak attın attın. Atmadın. Geçmiş olsun. Bittin büyük ihtimalle. Ki harbiden de öyle bir gerçek var yani. Çok zor. 40 yılda bir olan şeyler yani. O yüzden hızlı olabildiğince hızlı kapak atmaları lazım hepsinin.
Hızlı kapak atın diyorsun.
Ve aşırı iyi çalışmaları lazım. Bu kadar.
Selam yolluyoruz hepsine. Allah kolaylık versin diyoruz.
Allah kolaylık versin.
Ve görüşürüz diyoruz.
Annenizi dinleyin. O her şeyin en iyisini bilir.
Annenizi dinleyin.